Başladı.
O da var mı tanıdık?
Tamam.
Başlattım şu an.
Şöyle çekiyorum.
Oğlum benim amcamın çocukları hepsi Kemal'di.
Tamam.
Oğlum işte benim orada geçen hafta gittim ben oraya.
Kim? Kim? Kim?
Arkadaşlar. Soyadları Nam hacı.
Ne?
Nam.
Söylesene altyazı.
Ben şey ya derste ne bileyim hacı ya.
Ne oldu?
Aa Türk diyor bir şeyler diyor amına.
Abi öyle devam et.
Tamam bir 15 dakika geliyorum. 50 geç oradayım. O tamam ya dersten çıkıp geleceğiz hadi. Ben bekliyorum onu. Tamam tamam geliyorum.
Kardeşim sen kağıt mı istiyorsun?
Evet.
Kardeşim niye öyle bir yazdı?
Harun şunu benim yapsana ya. 10 dakika gitmem lazım oğlum.
Dur bakayım. Şunu tutsana bir bakayım ona.
Oğlum yaz işte aynılarını yaz ya.
Tut şunu.
Şunu bir şey yazmayı beceremedin ya.
Oğlum 10 dakika 10 dakika
Yaz ya, bitti şimdi.
Tamam sıkıntı yok.
çıktık.
Nabzın çok düşük olduğu için hani spor şeyin
Ya ne var yazsan sanki var ya. Sen ne var ya hakikaten hiç iş yapılmıyor seninle ya.
Zorluyor mu?
olduğu için
Şu ağırlığı mı arttı?
Bitti şimdi daha.
tabii ağırlığını yükseltti. Başka bir sıkıntı yok.
Zaman olsa tamam zaten.
Kardeşim sen onu çekmeye devam et.
Var mı arkadaşın resmi?
60'ta mı tutmuyor hocam sürekli?
60'a tutmaya devam et abi. Onu bozma. Sağlam sporcu olduğun için 1200 lira şey yüklü. 1200 kilo yükledi sana. Kardeşim bak seninki burada. Şey yapsan da böyle şey yapsan da üstünü çek devam et ya. Sen burayı nereye yanlış yazdın?
Ya az soyad yanlış yaptık.
E tamam Fatih Can mı yazacaksın? Ne yazacaksın?
Aynen. Fatih Can Özgün işte.
Sıkıntı yok abi. Ha işte anlaşılıyor.
Ya bu tam buna yazdım işte yerine.
Tamam tekrar yaz.
Sen tutacaksın bunu.
Ha ver bana.
Tamam. Hızlı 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 yazın.
Abi sende bir sıkıntı var ya. Senin nabzın niye düşüyor böyle?
Ne sayfada o? İki sayfa. Ha.
Ha?
Nabzın çok düşük.
Tamam ya.